CEO'su Sayın Tarık Tombul alkışlarımızla geliyor. Hoş geldiniz Tarık Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Hoş geldiniz. Yemek öncesi çok fazla sıkmayacağım. 12 dakika içerisinde dilimin döndüğünce finansal teknoloji ve ödeme sistemleriyle ilgili bilgiler veriyor olacağım. Son zamanların en çok konuşulan sektörlerinden bir tanesi finansal teknoloji. Biz bu finansal teknoloji kısmının ödeme çözümleri tarafında yer alıyoruz. Finansal teknoloji dediğimiz zaman da aslında teknolojiyi kullanarak finansı daha hızlı, daha çevik, daha güvenilir hale getirmeyi söyleyebiliriz. Bunun değişik kategorilerde adlandırmaları da var. Biz finans sektörünü konuşuyoruz ama sağlık sektörü için health tech, işte sigorta sektörü için insurtech gibi uygulamalar var. Amaç şu aslında, fintechlerin yapmış olduğu şey yapıcı yıkıcılık. Yani hantal giden, yanlış giden bazı şeyleri dijitalleştirerek hem tüketiciler için hem işletmeler için daha iyi bir hale getiriyor olmak. Peki PayTR bunun neresinde kısmını bir anlatalım size. PayTR 2009 yılında kurulmuş bir ödeme kuruluşu. Baktığınız zaman 13 yıllık sektörde faaliyet gösteriyor. 2016 yılında ilk lisanslamalar çıktığında Merkez Bankası'ndan, ki o dönemde BDDK bu lisansları veriyordu, ödeme kuruluş lisansı almış bir ödeme kuruluşu. Ne yapıyor? Yapmış olduğu şey şu. Bugün herhangi bir işletmenin sanal POS ihtiyacı noktasında ihtiyacı olan tüm bankaların POS'larını tek bir API vasıtasıyla işletmelere sunuyor. Nedir bu API dediğimiz kısım? Bugün herhangi bir ürün satıyor iseniz web sitesinde bir uygulamada Türkiye'deki loyalty markası, yani taksit ve ödül puan kullanımının gereği minimum 9 tane bankaya gitmek zorundasınız. World'dur, Maximum'dur, işte Bonus'tur gibi. Ödeme kuruluşları tek bir API ile size bütün bankaların postlarını sunuyor. Dolayısıyla tek bir entegrasyonla, tek bir API ile, tek bir mutabakat dosyasıyla, tek bir komisyon oranıyla sizin hayatınızı kolaylaştırıyor. Tabii bunu yaparken bir de sizleri içeri alırken çok kısa sürede alıyor. Yani eskiden, ben eski bir bankacıyım bu arada. Bankalardan POS alma süreçleri bir hafta ile 15 gün arasında sürüyordu. Şimdi ödeme kuruluşları bu sektöre girdikten sonra PayTR için konuşursak 2 saatte POS alabiliyorsunuz ve ödemenizi de almaya başladıktan sonra paranızı da yarın alıyorsunuz. Dolayısıyla finansal teknoloji ve ödeme kuruluşları tarafı bu. PayTR 2009 yılında kuruldu demiştik. İzmir merkezli bir şirketiz. Bu anlamda tekiz. Yani 74 tane ödeme kuruluşu, lisans ödeme kuruluşu içerisinde İstanbul'da olmayan, hatta hatta İzmir'de olan tek kuruluşuz. Dinamik ve çevik bir yapımız var.
142 kişiyle bu yıl kapatıyor olacağız. Geçtiğimiz yıllarda 6 milyar TL'lik bir hacim yapmıştık. Bu yılki hedefimiz 13 milyardı. Geçtiğimiz ay yapmış olduğumuz bir revize bütçeyle de 14.6 milyar TL'lik bir hacme ulaşıyor olacağız. Şu anki iş yeri sayımız da 80 bin civarında, yani 80 bin adet işletmeye PayTR ödeme çözümü sunuyor. İzmirliyiz dedik ama finansın merkezi de İstanbul. Dolayısıyla 2018'den beri de İstanbul'da bir ofisimiz var. Genel Müdürlük İzmir'de olmakla beraber İstanbul'da da çalışanlarımıza, müşterilerimize hizmet sunuyoruz. Neler sunuyoruz? En kuvvetli olduğumuz kısım, kuvvetli kasımız sanal POS. İşletmelerin sanal POS'la ilgili ihtiyaçlarını 2009 yılından beri çözmüş durumdayız. Bunun yanında pandemiyle beraber daha çok konuşmaya başladığımız bir linkle ödeme çözümümüz var. Belki burada olanlar hatırlayabilirler. Mail order diye bir yöntem var. Aslında sigortacıların, işte turizm kategorisindeki işletmelerin, seyahat acentalarının kullanmış olduğu bir yöntem. Ne yapıyor? Sizin kredi kart bilgilerinizi alıyor, bir forma, mail order formuna yazıyor ve tahsilat zamanında o tahsilatı yapıyor. Bu biraz eskide kalmış bir teknoloji. PayTR Fintech vizyonu ile bunu pandemi döneminde özellikle biraz daha parlattı ve versiyon 2 diye tabir etmiş olduğumuz Link API ile daha kuvvetli bir hale getirdi. Ne yaptı? Tahsilatın yapılması istenilen kişiye, tüketiciye bir linkle ister manuel bir link oluşturabiliyorsunuz, isterseniz de API vasıtasıyla otomatik olarak sisteminizdeki ERP ile beslenecek şekilde otomatik bir link oluşturup kişinin, karşı taraftaki tüketicinin WhatsApp'ına, SMS'le ya da mail yöntemiyle bir link, ödeme linki gönderiyorsunuz. O ödeme linkine de tüketiciler kart bilgilerini kendileri giriyorlar ve ödemeyi tamamlıyorlar. Orada artık işlem bir mail order işlemi değil, bir elektronik ticaret işlemi ve orada da 3 boyutlu güvenlik sistemi, yani 3D Secure ile de ödeme alınabiliyor. Dolayısıyla bu anlamda iki şeyi linkle ödemeyle PayTR çözmüş durumda. Bir, kart bilgilerinin güvenliği, yani mail order formuna yazılan o kart bilgilerinin güvenliği artık daha güvenli bir hale gelmiş oldu. İki, ödemenin güvenliği. Tüketici ödemeyi yaparken normal bir alışveriş işleminde olduğu gibi kart şifresini girerek tamamlıyor. Dolayısıyla bu da işletmeler için daha güvenli bir alan sağlıyor. Pazar yeri çözümü, pazar yerlerinin tüm sektördeki geldiği noktayı herhalde hepimiz biliyoruz. PayTR 2009 yılından beri pazar yeriyle ilgili bir çözüm var. Ne yapıyor farklı olarak derseniz, pazar yeri çözümümüzde alışılagelmiş pazar yeri çözümlerinin yanında ödeme esnasında değil de dağıtım esnasında sizi özgürleştiriyor. Yani siz ödeme anında 100 liralık bir işlemde 2 lirası PayTR komisyonu, 98 liranın 8 lirası pazar yerinin hak edişi, 90 lirası alt satıcının hak edişi şeklinde bir kalıplara sığmıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? 98 liranın hangi tarihte kime ne kadar ödenmesi gerektiğine dair bir özgür anlayışla pazar yerinizi yönetebiliyorsunuz.
Havale EFT ürünümüz. Şu an Türkiye baktığımız zaman kart ağırlıklı bir ülke. Yani Türkiye'deki transaction'ların %95'i kredi kartı, banka kartı ya da debit kart üzerinden prepaid kart üzerinden gerçekleşiyor. Ama %5'lik bir kesim de hala havale ve EFT ile ödeme alıyor. Dolayısıyla PayTR'ın 2009 yılından beri sunmuş olduğu ürünlerden bir tanesi de havale EFT ile ödeme alma. 7 gün 24 saat siz herhangi bir müşterinizden ödemeyi alırken havale EFT ile de ödeme almasını sağlayabilirsiniz. Neopos, bugün belki en çok üzerine değinmek istediğim konu. Bizler dijitalleşmenin hayatı kolaylaştırma vizyonuna inanıyoruz, gücüne inanıyoruz. İnovasyonun da sonsuzluğuna inanıyoruz. Bir fintech olarak bunu rahat rahat her yerde söylüyorum. Neopos ne yapar? Mastercard ve Visa gibi kuruluşların Tap on Phone ya da Tap to Phone diye adlandırmış olduğu soft POS teknolojisini, yani Android tabanlı cep telefonları ya da tabletleri POS cihazına döndüren bir teknoloji. NFC altyapısıyla kartı siz Android tabanlı bir cihaza yaklaştırdığınızda ödemeyi mevcuttaki şu anda fiziki POS dünyasındaki gibi temassız olarak alabiliyorsunuz. Farkı nedir derseniz bir kağıt yok. Otomatik olarak üretilen dekont ya da e-fatura, e-arşiv gibi belgeler e-mail ya da SMS'te tüketiciye gönderilebiliyor. Bu cihazları ortadan kaldıracak bir algoritma gibi adlandırılıyor ama değil. Aslında her işletmenin ve her tüketicinin davranışları farklı farklı. Yeni neslin hem işletmeler hem tüketiciler tarafında kabul gördüğü bir teknoloji ki Türkiye'de burada bu anlamda öncü ülkelerden bir tanesidir diyebiliriz. Neopos uygulamasını Türkiye'de ilk olarak ödeme kuruluşu olarak PayTR lanse etti. Bir yıldır biz bu ürünümüzü satış yapıyoruz, sunuyoruz ve önümüzdeki yıllarda daha çok konuşulacağına inanıyoruz. Tabii ki bu ürünün versiyon 2, versiyon 3 modellerinde de yine hayatı kolaylaştıracak, finansal teknolojiye yakışan gelişmeleri de yürütüyor olacağız. Nasıl çalışıyor kısmımızın cevabını bir videomuz var burada.
POS ile akıllı telefonunuz POS cihazına dönüşüyor.
Bir 30 saniye hemen izletmek isterim.
Android tabanlı NFC özellikli akıllı telefon ve tabletlerinizi tüm temassız işlemlerde POS cihazı olarak kullanabilir, hızlı ve güvenli şekilde ödeme alabilirsiniz. Üstelik bu sayede klasik POS cihazı maliyetleri ödemez, tek bir uygulama ile tüm banka kartlarından ödeme alabilirsiniz. Hemen üye olarak Google Play Store'dan PayTR uygulamasını indirin.
Müşteri deneyimi açısından oldukça hızlı ve kabul gören bir teknoloji ama benim en çok sevdiğim kısmı karbon ayak izinin sıfır olması. Tamamen dijital, kağıt ortadan kalkmış ve gelecek için de dizayn edilen en beğenerek anlattığım ürünümüz diye söyleyebilirim. Peki mobil POS nedir derseniz aslında Neopos'un yapamadığı kısımları yapan bir teknoloji. Yine PayTR uygulaması üzerinden bu sefer az önceki linkle ödemede olduğu gibi kart bilgilerini sizin girdiğiniz bir teknoloji. Dolayısıyla eğer Temassız özelliği olan bir kart yoksa gelen müşteride orada bir backup olarak kart no, son kullanım tarihi ve güvenlik kodunu da siz POS cihazına, daha doğrusu cep telefonuna tuşlayarak ödeme alabiliyorsunuz. Bu da mobil POS olarak adlandırdığımız yöntemimiz. Peki PayTR farklı neler sunuyor, nasıl pazarda farklılaşıyor derseniz abonelik yöntemi. Yani her ay siz düzenli olarak bir müşterinizden ödeme almak istiyorsanız abonelik yöntemi tam size göre. Burada yine özgürsünüz. Hangi tarihte ne kadar tutar alacağınızı abonelik yöntemi metoduyla yapabiliyorsunuz. Buradaki teknoloji şöyle çalışıyor. Kart saklama ürünüyle çalışıyor. Yani siz Tarık'ın ilk işleminde, Tarık'ın kartıyla yapılan ilk işlemde Tarık'ın onayını alarak, yazılı izinlerini alarak Tarık'ın kart bilgilerini saklıyorsunuz güvenli bir şekilde. Ve bir sonraki ayda ödeme yapmak istediğinizde Tarık'ın kredi kartından ya da debit kartından o tarihte yapmak istediğiniz ödeme otomatik olarak çekiliyor. Bunu Türkiye'de şu anda işte en büyük müşterilerimizden bir tanesi Exxen. Exxen herhalde hepimiz biliyoruz. Exxen kurulduğu günden beri bu modelimizi kullanıyor. Peki neler gelecek yakın bir zamanda derseniz biz şunu çok net bir şekilde görüyoruz ve geliştirmeye çalışıyoruz. Tüketicilerin cebinde bugün kart var. Havale EFT ödeme var. Ama yeni nesil de orada gümbür gümbür geliyor. Yeni nesil nasıl ödeme yapmak istiyor? İnsanların cebinden düşürmediği bir telefon var ve bir mobil operatör var. Dolayısıyla PayTR'ın bu yılın sonunda, belki önümüzdeki yılın başında sunacağı bir diğer ürün de mobil ödeme. Yani tüketiciler isterlerse Turkcell faturalarıyla, Türk Telekom faturalarıyla, Vodafone faturalarıyla ödeme yapabilecekler. Bir diğer noktamız, biz sanalı ve dijitali seviyoruz, tüketicileri seviyoruz. O yüzden de sanal POS tarafında kuvvetliyiz demiştik ama alışveriş dünyasında eksik olan bir kısım da fiziki POS dünyası. Geleneksel modelle ödeme almak isteyen işletmeler ve ödeme yapmak isteyen tüketiciler için de çözümümüz fiziki POS. Yani bugün perakende de görmüş olduğunuz o fiziki mağazalardaki 9 tane fiziki POS'u da tek bir POS'a çevirecek ki Android tabanlı bir POS olabilir ya da bir ÖKC'li POS olabilir. İçerisinde PayTR'ın olduğu ve PayTR'ın hizmet sunduğu 9 tane bankanın olduğu, yine puanlarla ödemenin yapılabildiği, taksidin yapılabildiği bir fiziki POS dünyası önümüzdeki yıl bizi bekliyor. Buradaki yazılım da bitmek üzere 2023'ün başlarında fiziki POS'u da sunuyor olacağız. Tabii biz hep olayın ticari tarafında, B2B tarafında ödeme alan kişilere hizmet sunan bir yapıdayız. Ama bir de alışverişin diğer kısmı var, o da tüketiciler kısmı. Cüzdan çözümleriyle hem tüketicilere hem de işletmelerin as a service wallet olarak çözümlerine 2024-2023 yılı içerisinde sunuyor olacağız. Buradaki diğer avantajlarımız çok hızlı üzerinden geçeyim, zamanımız olmak üzere. Smart Switch otomatik olarak siz bir bankanın POS'undan işlem yapmak isterken, PayTR olarak düşünelim bunu.
Kullanılan kart A Bankası'nın kartı ama A Bankası'nın POS'unda problem var. Otomatik olarak o tüketicinin kartını farklı bir bankaya, yine bir PayTR bankasına yönlendirerek ödemenin alınmasını sağlıyoruz. Yani conversion'ı artıran bir yapımız var. Smart Catch kısmı havale EFT'de 7/24 yapılan bir algoritma var demiştik. Gelen paranın kimden geldiğini, para gitmiyorsa nerede takıldığını görüp otomatik olarak tamamlayan bir yapı. Smart Secure, işlem 3D Secure ile yapılmasına gerek yok. Eğer tüketici bir şekilde işte 3D 2.0 diye tabir etmiş olduğumuz yöntemle güvenli bir tüketici ise onu 3D Secure'e yönlendirme otomatik olarak onay al. Dolayısıyla conversion'ı artıran bir yapı. Returner iade sisteminde zaman zaman iadeleri yapıyorsunuz ama tüketiciye ulaşmıyor. Orada gelen hatalarda biz bunu anlık olarak görüp bankasıyla görüşerek belki manuel müdahale ederek orada iadelerin daha hızlı çözülmesini sağlıyoruz. 7/24 hizmet sunan bir yapımız var. Unisupport bunu destekliyor. Kart saklama ürünümüzü hani az önce bahsetmiştim. Diğer kart çözümleri gibi PayTR'ın kart saklama çözümlerini de işletmelere sunuyoruz. Dövizle ödeme almamız var. Cüzdanlarla ödeme alma sağlıyoruz. Ödeme sayfamız iframe diye tabir etmiş olduğumuz ortak ödeme sayfasında çok yenilikçi teknolojilerle conversion artırıcı özelliklerde şeyimiz var, geliştirmelerimiz var. Fraud kısmı, işletmelerin yapmış olduğu işlemlerin güvenliğini sağlamak açısından Frauder isimli anti-fraud çözümümüzle dolandırıcılığı da işlemin esnasında yakalayıp sizlerin zarar görmesini engelliyoruz. Tek entegrasyondan bahsetmiştim. Buralar artık biraz daha standart şey. Fraud kısmı ile ilgili bir hemen son bir bilgi verip kapatayım. %99.7'lik bir fraud yakalama başarımız var. Bu muntazam bir oran. Dolayısıyla burada en kuvvetli olduğumuz kısımlardan bir tanesidir. 4 milyon TL aylık fraud'u önlüyoruz. Yani PayTR kullanan 80 bin işletmede aylık yapılan 4 milyon TL tutarındaki dolandırıcılığı daha işlem esnasında yakalayıp önlüyoruz. Bunların da adetsel anlamda karşılığı 3000 tane diye söyleyebiliriz. Çözüm ortaklarımızı burada hemen hızlıca göstermiş oldum. Sunmadığımız bir kart şeması ya da bir çözüm ortağı yok. Hepsiyle entegreyiz. Yine aynı şekilde ödeme çözümlerinde entegrasyonlarında Shopify'dan tutun da işte PrestaShop'a, Wix'e kadar her bir çözüm ortağıyla da entegre durumdayız. Bunlar da işbirliği yapmış olduğumuz şirketler. Zamanı biraz çaldım, 2 dakika. O yüzden kusuruma bakmayın. Umarım faydalı bir sunum olmuştur. Teşekkür ederim çok dinlediğiniz için.
Teşekkürler Tarık Bey, sağ olun. Aşağıya rica edeyim sizden onu, sağ olun.